Ahmet Alp, oyuncak mı aldın? Nasıl bir oyuncakmış bakalım mı? Bakayım ne varmış içinde. Aa, meyveler. Bıçağı da varmış bak, görüyor musun?
Yapma.
Bu da kesme tahtası, bu da bıçağı. Çilek, karpuz, muz, limon, üzüm, portakal. Açabilecek misin? Hadi aç bakalım. Nereden açacaksın?
Buradan yiyeceğim.
Tamam, aç bakalım. Abisi sen de yardım et istersen.
Yok.
Sen mi açacaksın? Tamam, ver bana çöplerini.
Şunu almak lazım herhalde.
Onu mu almak lazım?
Herhalde.
Bakalım. Buradan açılır mıymış?
Evet, açılırmış.
Ahmet Alp buradan açılıyor galiba.
Yok, buradan lazım.
Tamam, sen aç bakalım. Oradan aç anneciğim. Kağıttan açılır mı ya? Bu plastikten açılır. Bak bak, aa, buldum. Buradan bastıracağız galiba. İşte buldum Ahmet Alp. Şurayı aç bakalım.
Teyze mi?
Evet. Oradan açacağız. Bir dakika. Aç bakalım. Çek anneciğim. Açamıyor musun?
Düşünmüyorum.
Bak şöyle çekelim. Hızlı çekelim. Sen oradan tut. Abisi sen de tut. Sıkı sıkı tut. Hop. Bak şimdi şuradan da çekelim. Çek anneciğim, tut. Açalım bakayım nasıl bir oyuncakmış bu ya. Dur dur. Aa, karpuz çıktı bak. Tamam, abisi o alsın. Al bakalım. Aa, öbürüyle de birleştir. Bak birleştir.
Çıkacaktı.
Evet.
Anne bir saniye.
Başka muz. Tamam, abi de muzu alsın bakalım. Muza da bakalım.
Musa.
Al bak, muzun yarısı burada.
Benim bekleyeceğim.
Diğer yarısı da burada. Al muzu da birleştirin. Yenmez. <laughs>
Sen, burada sen yapalım.
Tamam, bir de ben yiyeyim. Hadi bakalım. Birleştir bunu. Çok güzelmiş.
Ben de bıçakla
Başka ne varmış? Çıkar bakalım. Dur anneciğim, tamamen açalım, ondan sonra çıkarım.
Ben bunu
Başka ne varmış? Çıkar bakayım. Aa, çilek. Çileğin yarısı da burada anneciğim. Al bak Halife, bunu da al anneciğim. Başka ne varmış? Portakal. Sen çıkarır mısın anneciğim?
şöyle açarsam tamam.
Portakal. Ah, Ahmet Alp.
Portakal.
Kesme tahtası burada bak. Kesme tahtası. Bunun üstünde keseceksin. Kalk ayağa.
Yani bunun yarı çilek geldi.
Orada kardeşin almıştı onu da. Evet, üzümü de çıkaralım. Çok güzel. Üzüm de burada. Al anneciğim.
Ben yiyeceğim.
Kutusunu bana verin. Tamam, hadi sen kes.
İki.
Yere mi düştü? Dur alayım ben. Al bakalım.
Hadi kes bakalım anneciğim. Kes bakalım. Çok güzelmiş oyuncakların. Abisi o kessin. Bir dakika, bir dakika. O kessin. Sonra da sen kes, tamam mı?
Yaman ya.
Al, al bakalım limonu kes. Kes bakalım. Bak kesme tahtasını buraya koyuyorsun.
Karpuz. En büyük meyve değil mi anne?
Bıçağı da alıyorsun. Evet. Kes, kesemiyor musun?
Ho ho. Num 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 num.
Ah, yarısını ben yiyeyim, yarısını sen ye. Kes, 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 kes. Oh. Tamam, ben alacağım.
Ya.
Tamam anneciğim.
Anne ben
Hadi tamam arkadaşlar, bay bay yapalım. Hoşça kalın.